Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Her videomda 3 çekiliş var. Birinci çekilişimiz ilk 1 saat içinde World Name yazan herkese 25'er VLR. İkinci çekilişimiz her videomda 10 ile 30 TL arası çekiliş var. İlk 24 saat içinde her 100 katılım eşittir 10 TL çekiliş demek arkadaşlar. Kişi başı birer TL veriyorum. Üçüncü çekilişimiz 15.000 abonede açıklanacak. 5 kişiye Mark Plant. Bu çekilişe katılmak için her videomu beğenin ve yorum kısmına World Name yazın arkadaşlar. Bu kadar basit. Eğer bildirimleri açarsanız video yüklendiğinde direkt size bildirim gelecektir. Neyse videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben BayHost GT. Bugün baktık güzel bir etkinlik gelmiş. Şansımızı deneyelim kardeş. Yarrak gibi şansımız var ama olsun arkadaşlar. Şöyle bunları koydum. Bunları da buraya koyayım. Toplam 200 adet satın aldım. 13 tane de süper olanı aldım arkadaşlar. Buradan da 10 tane gelecek galiba. Aynen, matematiğim yanlış değilse. Yani toplam 23. Eğer şanslı olursak ne olur? Gidip 10 tane daha alacağız. Yani 30 tane açacağız büyük olanından. Bu arada hesap almak isterseniz Birlik Accounts. Hani bu DL'leri bir tane hesabı mecburi zararına sattım. Acilen video çekmek için. Siz de hesap alıp satmak isterseniz Birlik Accounts, TL alıp satmak isterseniz Birlik BGL, gazlamak isterseniz Birlik Notas 48 dünyasına gidip DL'leri katlayabilirsiniz. Her neyse şöyle patlatalım arkadaşlar. Ama bunlar çok yavaş patlıyor ya. Bunlardan ümitim yok arkadaşlar. Çünkü bu arada durdur amına koyayım. Şimdi bunun tanesi 3 DL. Bunun tanesi 17 DL. Yani 20 tane açınca bu beleş geliyor zaten. Ananı. Arkadaşlar bunlar aslında beleş. Tanesi 1 VL falan denk geliyor. Yani arkadaşlar gidip en iyisini alacağınıza, yani SSS alacağınıza SS alırsanız daha iyi olur. SS dediğim bu. Zaten 20 tane kırınca şey oluyor arkadaşlar. Büyük olanı geliyor. Böyle pek itemlerden de anlamıyorum arkadaşlar. Ama tabii güzel bir tipi varsa büyük olasılık para ediyordur. Bakalım. Bunu amına koyayım. Oğlum bu ne amına koyayım? Muz çıktı. Oğlum kanat da yok amına koyayım. Lan bu ne? Turuncu kafa çıktı, dur. Arkadaşlar çok değişik bir şey çıktı. Bu ne ananızı sikeyim. Ya amına koyayım, yarrak gibi şey. Neyse arkadaşlar hızlı kıralım çünkü çok yavaş kırılıyor, onu fark ettim.
Ananı sikeyim. Dur dur. Bu ne? Ana. Çok mutlu oldum lan. Abi benim ismim buradan çıktı sandım. Arkadaş şimdi ben 15 tane patlattım ya, parası çıktı bile. Bir tane SSS gelecek. Bir de Süper Firefork çıktı. İsimlerini de bilmiyorum amına koyayım. İngilizcem yok arkadaşlar. Dalga geçeni var ya, götünden sikerim bak ciddi diyorum. Şöyle hızlıca çıkaralım. İtemleri bitirdiler amına koyayım. Şu an sisteme bakıyorum da saniye başı item çıkarıyorlar. Süper Firefox'tan çıkıyor sürekli. Evet tamam. Allah hemen alalım. Başlayalım direkt. Ah ne çıktı? Bu ne yarram? Taşak mı geçiyorsunuz kardeşim? Çok değerli değil diye biliyorum. Neyse moral bozmaya gerek yok kardeş. Bu ne ya? Oğlum bu çok kötü değil mi? Bu en fazla 50 VL falan amına koyayım. Arkadaşlar. Ya yapma be. Çok fena zarar ettik buradan. Hadi buradan. Bu ne orospu çocuğu ya. Balon makinesi nerede amına? Taşak mı geçiyorsunuz kardeşim? Götüme mi sokacağım bunu? Abicim bunlar da böyle verirse olmaz. Açık açık söyleyeyim yani. Oyuna söverim ben. Bugün çok fena söverim yani. Şöyle 200 tane açtık. Bir ödül yok mu amına koyayım? Göte 200 tane girmiş. Arkadaşlar şöyle açalım. Süper Firefox'lar moralimi bozmadı değil. Yani onlar da bir şey vermediyse bunlar bir sikim vermez. Şöyle yan yana koyayım. Sik gibi item çıktı. Devam et. 10-20 veren fazla amına koyayım. Uçurtma verdi. Bu ne orospu çocuğu ya. Böyle item var amına koyayım. Yani Rama benziyor. Bu arada güzelmiş lan.
Efekti yok arkadaşlar. Efekt olsaydı. Ya ananı sikeceğim ha. Şuna çok küfür ediyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bu ne amına koyayım? Terlik çıktı. Bu ne oğlum? Kötü. Bu kadar kötü mü çıkıyor bunlar? Bu ne? Kanat galiba bu. Vallahi. En mantıklı şey bu amına koyayım çıkanlardan. Minus fazla çıktı amına koyayım. Abicim bu kadar kötü itemler koymayın ya. 3 DL. Aslında arkadaşlar bunun fiyatı bence maksimum 50 VL falan. Hani böyle itemler veriyorsa buna 3 TL vermeyin sakın. Sana amına koyayım. Milattan önce itemler veriyor. Son saniye güzel bir şey vereydim bari kardeş. Şimdi şunların değerine bakmaya bile gerek yok bence. Harbi diyorum. 5 VL'den alıyor. Tamam mı? Böyle 5 VL'den satıyor bu item arkadaş. Kanka abartmadan oğlum. 11x kar mı olur? Şöyle bu kanada bakalım. Birkaç TL olsun inşallah. 40-50 VL arkadaşlar. Kardeşim. 30 VL 1 TL. Başka değerli şuna bakalım. Bu da 20-30 TL'ymiş. Bayağı zarar ettik lan. Harbi diyorum bayağı götlenedik amına koyayım, dur. Bu kadar götlenemeyi beklemiyordum arkadaşlar. Hayatımız skill'de. Dur lan şu ne kadar ediyor? Sümer Artifact. Aslında zarar etmeyi göze almıştım ama bu kadar da değil amına koyayım ya. Bu neymiş? Bundan dur dur. Bundan item çıkıyor 185 TL. Ananı sikim 4 TL'ymiş ya. Ananı avradını sikeyim. Ya şurada görünce sanki işte bu en fazla bu ödülü veriyor. Anlatabildim mi? Hayatımız sikildi amına koyayım. Bu ne? 3 tane nereden çıktı lan? Bunu açsam mı acaba? Arkadaşlar diğer itemler bir sikime yaramadı. Video 37 dakika. Ananı sikeyim. Yükleme bile değmez amına koyayım.